Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimize başlamadan önce bu videonun sağ alt köşesindeki abone ol butonuna basıp bildirimleri açarsanız bütün tahmin videolarımızdan haberdar olursunuz. Kanalımıza bu şekilde katkıda bulunan, like atan, beğeni butonuna basan arkadaşlara şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bugün arkadaşlar yirmi sekiz Haziran Pazartesi Bursa altılı tahminlerimizi değerlendirdik. sekiz koşulu bir program var. Altılı üçüncü koşudan başlıyor. Handikap on altı, üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre çime çıkacaklar. on iki safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Yamak iki bir koşu arkadaşlar. Tabi bu grup bana göre çok denk bir grup arkadaşlar. Yani bir sıralama yapmaya başladığım zaman yedi sekiz tane at yazdım. İnanın arkada geride kalan safkanların da kimin geleceği belli değil. Yamak yarış. Her an ters bir e, safkanın da gelme şansı yüksek bir yarış arkadaşlar. Sürpriz gelebilir diyorum. Ben bu koşuda risk almak istemiyorum. Ben bu koşu için hepsi diyorum arkadaşlar. Sonuca ulaşabilmemiz için bu koşuyu tahminim bu şekilde. Ve günün ikinci ayağı şartlı dört, dört ve yukarı Araplar iki bin dört yüz metre çime çıkacaklar. on iki safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. iki numara ve sekiz numaralı safkanlar ekürü koşacaklar. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa son koşusunda iki bin çimde iki on altı içinde üçüncülük yaptı arkadaşlar. dokuz numaralı Selim abi. Ben bu mesafeye de yatkın bir safkan. Ben elli iki kilo avantajıyla çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum arkadaşlar. Rakip hanesinde ise gene son koşusunu Kabakum'da iki binde iki yirmi iki gibi müthiş bir dereceyle beşincilik yaptı arkadaşlar. Bence çimde de çok etkili olacaktır. İyi bir rakip olacağını düşünüyorum. üç numaralı Berat Bey de bu koşuda etkili bir yarış yapacaktır. Diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar iki bin dört yüz çim ağırını iki elli beş içinde tabela dışında tamamladı ama bana göre bu grup için yeterli arkadaşlar bu derece. Ben bu koşuda da etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. Altı A temsilcisi Kadir Tokoçoğlu idaresinde beş numara tutarlı da bu koşuda ihmale gelmez diyorum arkadaşlar. Son olarak da arkadaşlar geniş oynayanlara bu grupta Özgünan temsilcisi son koşusunu iki bin yüz çimde iki yirmi dört gibi müthiş bir derece yaptı. Kıpırdadı bu safkan. Ben gene etkili bir yarış yapabilir diyorum. on iki numara Ustaoğlu da bu derecesiyle ihmale gelmeyecek bir safkan arkadaşlar. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Ve günün üçüncü ayağındaysa Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kuma çıkacaklar. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. beş numara ve sekiz numaralı safkanlar bu koşuda ekürü iştirak edecekler. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar gene birinci ay doğumlu önem verdiğim altı yüzün otuz altı, dört yüzün yirmi üç gibi müthiş hazırlıklarla geliyor. Anneden de madenci gibi kaliteli bir safkanın kardeşi arkadaşlar. üç numaralı Şen Akyüz Nurettin Şen idaresinde kulvarda bir çekmiş. Çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Ve çok da ciddi bir rakibi var bana göre arkadaşlar. Son yarışında altı numaralı altıncı oldu ama ekürüsüne fedailik yaptı. Ekürüsü de yarışı kazandı arkadaşlar. Hazırlıkları da sekiz yüzünü kırk dokuz, altı yüzünü otuz beş, dört yüzünü yirmi iki gibi müthiş bir hazırlığı var. bir numaralı Final Drive'da çok ciddi rakip olur arkadaşlar. O safkanda kulvar iki çekmiş. Tabi çimden gelen gene kumda da etkili olabilecek iki safkan daha önermek istiyorum arkadaşlar bu koşuda. Çimde bir yarış gördü. sekiz yüz kırk yedi gibi iyi bir derece ile arkadaşlar üçüncülük yaptı. Ama babadan Amerikalı temsilcisi. Ben kumda da çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. sekiz numaralı Welcome to Proti'de ekürü avantajıyla bu koşuda etkili olacaktır. Son olarak da arkadaşlar gene Kaneko temsilcisi binini bir elli dokuz içinde çimde ikincilik yaptı arkadaşlar. Ben bu koşuda çok etkili bir yarış yapabilir diyorum. Bu safkanda ihmale gelmez diyorum. dört numaralı White Darkness'ta Ayhan Kurşun idaresinde etkili bir yarış yapabilir. elli iki gün gibi bir dinçliği de var bu safkanın. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün dördüncü ayağı şartlı beş dişi üç B yukarı İngilizler bin dört yüz metre çime çıkacaklar. yedi safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar bin beş yüz kaba kumunu bir otuz üç içinde kazandı. Çimde de çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum arkadaşlar. Nottingham temsilcisi Man of Fire benim ilk olarak önereceğim safkan. Tabi risk almak isteyenler bu safkanı bank olarak da alternatif bank olarak da önerebilirim arkadaşlar. Kulvar bir çekmiş. Ben çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Rakiphanesinde ise gene geçen favori verildi. Daha sert bir grupta favori çıktı ama tabi üzerindeki jokeyden biraz tereddütüm var ve yedi gün önce koştu arkadaşlar. Ben e, rakip olabilir diyorum gene de. üç numaralı Queen of Proti'de etkili bir yarış yapabilir arkadaşlar. Diğer bir önerebileceğim safkansa rakiphanesinde arkadaşlar, e, son koşularını tabi kazandı ama ben bu grupta tabi önü, e, önde çok boşta kalabilirse, Seyatta'dan kafayı alabilirse gene etkili bir yarış gelebilir diyorum. beş numara Vahşi Kız'la imkanınız dahilinde bu safkana da yer verebilirsiniz arkadaşlar. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Ve günün beşinci ayağı handikap on beş üç yaşlı İngilizler iki bin metre çime çıkacaklar. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. iki numara ve dört numaralı safkanlar ekürü koşacaklar. Diğer bir ekürü ise beş numara ve altı numaralı safkanlar ekürü iştirak edecekler bu koşuda arkadaşlar. Ben bu koşuda bankamı önermek istiyorum. Son koşusunda handikap on beş yarışta iki bin çimde iki iki içinde müthiş bir sprintle kazandı bu safkan arkadaşlar. Bana göre bu grubu da çok daha rahat geçeceğini düşünüyorum. Bir önceki grubu daha sert bir gruptu arkadaşlar. Rakibi ise Brave Gladiator de Gazi'de koşmuş bir safkan arkadaşlar. Ben çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. üç numaralı Kapoğlu benim bankom arkadaşlar. Ben yarışı kazanmasını bekliyorum. Ve günün son ayağı altıncı ayak handikap on dört dişi dört ve yukarı Araplar bin sekiz yüz metre çime çıkacak arkadaşlar. yirmi safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Tabi kalabalık bir koşu arkadaşlar. on iki numara ve on dokuz numaralı safkanlar ekürü koşacaklar. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa bin yedi yüz çimini bir elli dört içinde müthiş bir sprintle ikincilik yaptı arkadaşlar. Ben bu koşuda ilk olarak önerebileceğim safkan üç numara Calit Beytay. Ben çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Özgün temsilcisi kulvarda üç çekmiş arkadaşlar. Rakiphanesinde ise son koşusunda biz de önermiştik. bin üç yüz çimini bir yirmi altı içinde kazandı arkadaşlar. Bana göre çok ciddi rakip olur. altı numaralı Şerif abla da ihmale gelmeyecek bir safkan arkadaşlar. Diğer bir önerebileceğim gene bin sekiz yüz çimini üç nokta dokuz gibi biraz yumuşak pistte iki sıfır içinde müthiş bir dereceyle kazandı arkadaşlar. Ben gene de çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. Uçan Bey temsilcisi yedi numaralı Uçan Naz da ihmale gelmez arkadaşlar. Bu safkana da imkanın halinde yer verdim. Ve son olarak da gene son koşusunda iki bin çimde iki on yedi içinde üçüncülük yaptı arkadaşlar. Turbo temsilcisi bu derecede ihmale gelmez. on bir numaralı Genç Mimar da Mustafa Çiçek idaresinde kulvar iki çekmiş, iyi bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye en azından umut ediyorum. Umarım başarılı bir yarış geçiririz arkadaşlar. Ve yine bir Bursa programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Son olarak da kanalıma göstermiş olduğunuz ilgi beni mutlu ediyor. Ben de bunun karşılığında gelen yorumlara mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyorum. Videolarımı beğenerek, kanalıma abone olarak, paylaşarak, yorum yaparak desteklerinizin devamını bekliyorum. At koşar, may tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.